Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Namık Karayan hocamın hazırlamış olduğu testlerde faktöriyel ile ilgili biz bunun birinci partını çözmüştük. sekiz sorudan oluşmuştu. İkinci partı sekiz sorudan oluşacak diye düşünüyorum. Ve bu şekilde temel kavramları, sayı basamaklarını ve faktöriyeli sizlerle bitirmiş olacağız arkadaşlar. Ve bence güzel ve kaliteli sorularla yapacağız bunu. Özellikle ikinci part, yani şimdiki part daha da iyi olacak diyorum. Buradan Namık Karayan hocamın ellerine sağlık diyorum. Arkadaşlar Namık hocamın da YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Onun da gerçekten çok kaliteli videoları var diyorum. Sizlerden isteğim arkadaşlar, lütfen abone olarak izleyin ve videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz. Gelin şimdi ikinci parta, bence güzel sorulara hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar burada sorunun kastettiği şey aslında şu. otuz beş faktöriyelin içinde kaç tane sekiz var? Aslında sizden bunu istiyor. Ama arkadaşlar sekiz sadece sekizden oluşmuyor. Yani ikilerden oluşuyor ya. O yüzden biz içinde önce kaç tane iki var diye bakalım. Bunun için şunu yapıyoruz. otuz beşi sürekli ikiye bölüyoruz. on yedi kere, bir daha ikiye böldüm. sekiz kere, kalanlar önemli değil. Bir daha ikiye böldüm. dört kere, bir daha ikiye böldüm. iki kere, bir daha ikiye böldüm. bir kere. Şöyle yirmi beş, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki. Şimdi arkadaşlar elimizde otuz iki tane iki var. Peki biz bunlardan kaç tane sekiz yapabiliriz? Her üç tanesi birleşirse sekiz olur ya. O yüzden biz buradan on tane sekiz elde edebiliriz. Çünkü niye? Her üç tane de bir tane sekiz elde edeceğiz. O zaman A'nın alabileceği değerler toplamı, yani burada A'nın en fazla on, yani sekiz üzeri on, yani sekizden on tane var. Ama daha düşük olamaz mı? Yani doğal sayı diyor. O zaman sıfıra kadar, yani A sayısının sıfırdan başlayıp ona kadar ve en fazla da on olacak. Çünkü en fazla on tane sekiz oluşturabiliyoruz. Yani on bir tane oluştur dese elimizde yok. O yüzden A'nın alabileceği değerler bunlar ve bunların toplamını soruyor. on çarpı on bir bölü ikiden burası da elli beş yapıyor arkadaşlar. A'nın değerler toplamı. Bence çok güzel bir soru, çok kaliteli bir soru. Burada önemli olan şu: otuz beş faktörün içinde kaç tane sekiz var? Bunu bulamayız arkadaşlar. Çünkü sekiz ikilerden oluşuyor. O yüzden önce kaç tane iki var diye başladık ve oradan sekize gittik. Lütfen bu gidişi lütfen önemseyin. Evet arkadaşlar, bence yine çok güzel kurgulanmış bir soru. Şimdi arkadaşlar burada en küçük on bir ya. Herkesi on bire göre açalım. on iki çarpı on bir faktöriyel eksi on bir faktöriyel çarpı P'yi sonra devreye alacağız. Şu içeriği on bir faktöriyel parantezine alıyorum. on iki eksi on bir ve çarpı P, yani on bir faktöriyel on bir çarpı B. Burası arkadaşlar bir şeyin tam karesi imiş. Şimdi bir şeyin tam karesi olmak öyle kolay değil. İçinde neler var önce ona bakalım. O yüzden on bir faktöriyel açıyorum. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, on bir var. Bir de P var. Şimdi on bir ile on bir, evet, on birin karesi. Burada bir sorun yok. Peki. dokuz zaten bir şeyin karesi. Bunda da bir sorun yok. Evet. Şimdi arkadaşlar sekiz ile iki mesela on altı yapar. Bu da bir şeyin karesi. dört, evet, bir şeyin karesi. Şunun içinde, onun içinde iki ile beş var ya mesela. O beş ile beraber ne yapar? Orası arkadaşlar beşin karesi yapar mesela. Şu arkadaşlar bunun içinde iki ile üç var ya. Bu da üç ile birleşse üçün karesi yapar. Bu iki şuradaki iki ile birleşse o da ikinin karesi yapar. Elimizde ne kaldı arkadaşlar? Hiç kullanmadığımız. Şunları kullandık. Hepsini kullandık. Bir tek yedi kaldı. Demek ki şu an bir tek şuranın kare olmaya ihtiyacı var. E burada da P'yi yedi seçersek e yedinin karesi yapar. O zaman da herkes gerçekten tam kare yapmış olur. Bu tip soruların arkadaşlar başka bir çözümü, bence başka bir izahı yok. O yüzden bu tip soruları bu şekilde düşünmek zorundayız. Buralarda hata yapmamak durumundayız. Eğer herhangi olur da bir hata yaparsak sorunun çözümünü gözümüzden kaçırabiliriz. O yüzden tek tek yazmakta ve bu şekilde görmekte bence çok büyük bir yarar var diye düşünüyorum. Eğer bir hata yapmış olsak, çünkü görmekte ciddi anlamda sıkıntı yaşayabiliriz.
Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar önce iki faktöriyel birbirine eşitse bunları dümdüz ne yapabiliriz? Dümdüz eşitleyebiliriz. Bu birinci hareket. İkinci hareket şu olabilir. İki tane faktöriyel birbirine eşitse bu dümdüz eşitlemek dışında mesela bu sıfır, bu bir faktöriyel, yani sıfır faktöriyel ile bir faktöriyel aynı ya. O yüzden birinciyi sıfır, ikinciyi bire ya da bunu bire, bunu sıfıra. O yüzden x artı ikiyi bire, y eksi biri de sıfıra eşitleyelim. Hocam diyor ikisi de bir, ikisi de sıfır olur mu? İkisi de bir, ikisi de sıfır olabilir ama burada eşitledik zaten o olayı. Zaten burada öngördük. O yüzden aynı şeyler gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bu tarafa attım. Y eksi x. Bunu da bu tarafa attım. Artı bir diye. Yani y eksi x burada ne çıktı? üç oldu. Birincisi bu. Bunu bu tarafa attım. X burada ne çıktı? Eksi iki. Bunu bu tarafa attım. Y burada ne çıktı? iki. Bize y eksi x lazım. Yani iki eksi eksi ikiden artı yaptı burası. dört oldu. Bunu bu tarafa attım. X buradan eksi bir çıktı. Bunu bu tarafa attım. Y de buradan bir çıktı. Yine y eksi x lazım. bir eksi eksi birden burası da iki çıktı. Yani üç çıktı. dört çıktı. Bir de iki çıktı. O zaman arkadaşlar farkların o y eksi x'in farklı değerlerin toplamı da bizim için dokuz olmuş oldu. Bu arkadaşlara şunu göstermek istiyorum. Hani ikisini de sıfır seçtim. Bu çünkü akılda soru işareti kalacak. Kalmasın. Onlar için işi uzatmış olalım. Gerekse çok önemli değil. Öbür tarafa attım. X buradan eksi iki. Öbür tarafa attım. Y buradan bir. Y eksi x yaparsanız arkadaşlar bakın bunun çıktığını göreceksiniz. Bunu bu tarafa attım. X'in buradan eksi bir. Bunu bu tarafa attım. Y'nin buradan iki. Eğer yine y eksi x yaparsanız bunun çıktığını göreceksiniz. Yani farklı değerler gelmediğini göreceksiniz. Onu söylemeye çalıştım. Zaten içerileri ikisi de bir olsun, ikisi de sıfır olsun. sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel eşit ya. Zaten direkt ilk başta eşitleyerek başlamıştım. O yüzden aynı sonuç geleceğini de söylemeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar öncelikle hani bir faktöriyel mesela altı faktöriyel var. Ne yaparsınız? altı deyip şak diye beş faktöriyelde bırakırsınız. Bunlardan biri beş olur. Niye? altı faktöriyel şöyle yapamaz mısınız? altı, beş bırak. Evet olur, doğru.
Şimdi bir daha düşünelim. Bu altıyı üç çarpı iki diye yazıyorum. E, üç çarpı iki diye yazarsam burayı bir faktöriyelde bırakırsın. O zaman B bir de olabilir. Peki üç çarpı iki bir faktöriyel. Hani bir faktöriyel cevabı bir ya. sıfır faktöriyel desen ne olacak ki? Doğal sayı sonuçta o da bir. Sonuçta burası yine faktöriyel çıkar mı? Evet çıkar. A faktöriyel eşittir altı olur. O da üç faktöriyel eşit olur. Yani bunun sıfır olma ihtimali de var. Zaten Namık Hocam bence burada düşünmek istediği yer burası. Kaç farklı değer alabilir? beş alabilir, bir alabilir ve sıfır alabilir. O yüzden üç tane. sıfırı unutursanız iki tane, hani beş ile biri kabul ederseniz ama doğal sayı dediği için sıfırı da lütfen unutmayalım. Çünkü onun cevabı da bir. Şimdi arkadaşlar A faktöriyel on iki ile başlamış. Gelirsin burada on bir faktöriyelde bırakırsın. Bunun da açılımı on iki faktöriyel dersin. Yani A buradan on ikiyi, B de buradan on biri temsil etmiş olur. Bu bir. İkincisi on ikiyi dört çarpı üç diye açarsın. iki faktöriyeli de bırakırsın. Yani B'nin iki olduğunu. O zaman bunu da dört faktöriyelin açılımı olduğunu düşünürsün. Yani A'nın dört, B'nin de iki olduğunu. Başka bir şey düşünebilir miyiz? Yok, başka da bir şey işin açıkçası düşünemeyiz. İkisinin toplamı en büyük yirmi üç. İkisinin toplamı en küçük altı. O ondan kaç fazladır diyor. O zaman da on yedi olmuş oldu. Yani arkadaşlar burada bir önceki soruya benziyor mu? Bence bir önceki soruya benziyor. Bir önceki soruyla arasında yani sadece soru farkı var bence. Orada işte kaç tanedir demişti. Burada da A artı B'nin üzerine yoğunlaştı. Şimdi arkadaşlar burada sıralamak çok da kolay değil. İşin açıkçası ben onu söyleyeyim. Burada ne yapacağız? Açacağız. Ortak parantezlere falan almaya çalışacağız falan filan diye bu şekilde yürüyeceğiz. Hadi bakalım nasıl yürüyeceğiz? Bakalım. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyel. Burası da altı faktöriyel. altı faktöriyele göre orayı açtım. Yani on bir, on, dokuz, sekiz, yedi birincisinde ortak parantez alacağım. Artı bir de ikincisinde kaldı. Şimdi burayı arkadaşlar düşüneceğim. Burayı yine altı faktöriyele göre açmam lazım. Burası yediye altı faktöriyel on, dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyel, altı faktöriyel parantezinde birinci de yedi, Çünkü şunları en sağa yazacağım. on, dokuz, sekiz ve yedi, altı faktöriyel. Yine altı faktöriyele göre açacağım. altı faktöriyel, dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyel. altı faktöriyel parantezine alacağım. Birinci de sekiz ile yedi, ikinci de dokuz, sekiz, yedi, altı faktöriyel. Şimdi arkadaşlar bunu yaptım. Sebebi şu. Bunu yaptım sebebi şu. Burada herkesi altı faktöriyele göre açmaktı. Birinci görevim bence tamamlandı. Şimdi ikinci görevimde arkadaşlar bakın on dokuz, sekiz, yedi var. on dokuz, sekiz, yedi var. Burada bir de on bir ile çarpıyoruz. bir ekliyor sonra. Sonra yedi ekliyoruz. Bence birinci arkadaş yani x y'den daha büyük gelir mi? Bence çok rahat gelir. Hesaplayabilirsin bu arada. Çok da zor bir hesap değil. Hatta şunu değerlendirelim. Şu dokuz, sekiz, yedi, dokuz, sekiz, yedi burada var. Ama burada bir de onla çarpma var. Burada da sekiz ile yedi elli altı. Yani o onla çarpma orayı zaten yeterince büyütecektir arkadaşlar. O yüzden bunun da z'den büyük olduğunu düşünüp aslında x, y, z deyip bunun başka çözümleri olabilir mi? Bence olabilir. Ama bizden küçükten büyüğe doğru istemiş. O zaman da bunu söyleyebiliriz. Bazı hocalarımız şöyle yapıyor. Öyle kıyaslama bence yapılabilir. Bu hocam önce şuraları kıyaslayalım diyor. Burada. Sonra burada ama sayılar birbirine bence yakın. O yüzden hani o ikili kıyaslamalarda aradaki farkları yine benim yaptığım yöne bir şekilde gelecek. O aradaki farkları düşünmek durumunda kalacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Bunu bu tarafa attım. Bunu da bu tarafa attım. P'yi yalnız bırakmak için. Yani burası on dokuz faktöriyel artı bir ile on dokuz faktöriyel artı yirmi iki. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Yani on dokuz faktöriyel artı bir ile on dokuz faktöriyel artı yirmi iki arasında işte on dokuz faktöriyel artı iki var. on dokuz faktöriyel artı üç var falan filan. Hadi öyle düşünelim. on dokuz faktöriyel artı yirmi bire kadar gidiyor diyelim. Bu şekilde ne yapabiliriz? Arkadaşlar ama biz burayı eğer bir ortak paranteze alabilirsek burada asallık olmaz. Asal ne demek arkadaşlar? bire ve kendisinden başka böleni olmayan demek. O yüzden kendisi ve bir evet var. Bir de ortak bir payda alınırsa o sayıya da olur. Bu on dokuz faktörün içinde iki var. on dokuz faktörün içinde üç var. on dokuz faktörün içinde yirmi bir çıkarırım. üç kere yediden dolayı şeklinde bu şekilde arkadaşlar Gider. O yüzden P'nin bulunduğu yerde asal sayı bulamayız. Yani sıfır tane. Çünkü hatta şunu göstereyim. Mesela işte bunu iki parantezine aldık. Burayı on dokuz, on sekiz, on yedi falan yazıyorsunuz ya. üç, iki yazmayacaksınız. Artı burada da artık bir yazacaksınız. Bakın şöyle bir parantez çarpı iki olmuş oldu. Hem buna hem buna bölünür manasını taşıyacak. Diğer sayılar için de aynı şey geçerli olacak arkadaşlar. Onu söylemeye çalıştım. O yüzden burada herhangi bir asal çıkmayacaktır. Evet arkadaşlar, geldik son soruya. Son soruda bomba soru kaldı. Şimdi arkadaşlar bu bana çok fazla bir şey vermedi ki bunu gidip x yerine yazacağız. O yüzden burada biraz sadeleşme olsun diye şöyle bir şey yapacağım. Üste bir ekleyeceğim. Sonra üstten bir de bir çıkaracağım ya. Yani üstten bir çıkaracağım derken işte eksi birli yazacağım bir de onu. Yani mesela ikiye bir ekleyeceğim. Sonra onu bir de eksi birli yazacağım. Hani bir ekleyip bir çıkarmış gibi olacağım. Bunun sebebini de şimdi birazdan anlatacağım arkadaşlar. Bunun sebebini anlatacağım. En sonda otuz beş artı bir, sonra da bu şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşlar şurayı bir toparlayalım. Burası iki bölü iki faktöriyel. Şurası üç bölü üç faktöriyel. Hani bunu elde etmeye çalıştım. Böyle böyle. Şimdi bir şey daha göstereceğim. otuz altı bölü otuz altı faktöriyel. Bakın şu aradakileri şimdilik yazmadım. Neden yazmadığımı birazdan göstereceğim. Şu iki ve iki faktöriyel. üç, üç faktöriyel açıyorum. üç çarpı iki faktöriyel. dört faktöriyel açıyorum. dört çarpı üç faktöriyel. otuz altı. Burası da otuz altı ve otuz beş faktöriyel. Şimdi arkadaşlar burada şöyle iki çarpı, hadi onu da bir faktöriyel diyelim. Gitti. bir bölü bir faktöriyel. Bu gitti. bir bölü iki faktöriyel. Bu gitti. bir bölü üç faktöriyel. Bu gitti. bir bölü otuz beş faktöriyel. Doğru mu? Doğru. E peki x'lerde eksi bir bölü iki. Bakın eksi bir bölü iki faktöriyel yazmamıştım.
Eksi bir bölü üç faktöriyel yazmamıştım. Yani demek ki bundan sonraki arkadaşlar eksi bir bölü otuz beş faktöriyel. Bunlar ne olacak arkadaşlar? Bunlar işte birbirlerini topladığımızda o bölgede gidecekler. Elimizde x kalacak. Orası bir. Bir de şu arkadaş kalacak. O da eksi bir bölü otuz altı faktöriyel. E onu toparlayalım. Çarptım. otuz altı faktöriyel eksi bir bölü otuz altı faktöriyel şeklinde ne yapmış olduk? X'i bu şekliyle bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar tutacağız onu. Y'de yerine yazalım. otuz altı faktöriyel eksi bir bölü otuz altı faktöriyel bir eksi otuz altı faktöriyel eksi bir bölü otuz altı faktöriyel. Yani otuz altı faktöriyel eksi bir bölü otuz altı faktöriyel. Şöyle çarptım. otuz altı faktöriyel eksi otuz altı faktöriyel artı bir bölü otuz altı faktöriyel. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çeviriyorum. Şuralar gitti arkadaşlar. Sonuç olarak elimizde aslında y'nin y'nin otuz altı faktöriyel eksi bir olduğu kaldı. Ve soru artık şu. Sondan kaç basamağı dokuzdur. Şimdi arkadaşlar otuz altı faktöriyelin sondan kaç basamağı önce sıfır onu bulalım. otuz altıyı sürekli beşe bölüyorsunuz. yedi. Bir daha bölüyorsunuz. Bir kere de orada. Toplam aslında otuz altı faktöriyelin sonunda sekiz tane sıfır var. Hocam bunu niye böyle bir şey yaptınız? Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sayılar çok önemli değil. Buradan bir çıkarıyorsunuz. bir çıkardığınızda kaç tane aslında sıfır varsa o kadar da iki, dört, altı, sekiz. Yani kaç tane sıfır varsa o kadar da dokuz olduğunu göreceksiniz. Demek ki sekiz tane dokuz görmüş olacağız. Dediğim gibi son soru biraz bomba soru oldu. O yüzden arkadaşlar bu soruya lütfen dikkat edelim. Olabildiğince sade anlatmaya çalıştım ama elimden geldiği kadar biraz belki bilmiyorum uzun gelebilir ama mantığını detaylı anlatmak istediğim için biraz bu şekilde gözüktü.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bence son soru <laughs> zaten bombaydı ama güzel, çok güzel sorular çözdük ve faktöriyel ile ilgili soru işaretini gidereceğimiz sorular çözdük diye düşünüyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Namık Karayanak hocamın da ellerine sağlık tekrardan diyorum ve onun da YouTube kanalına abone olun arkadaşlar. Gerçekten yararlanacaksınız diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.